Ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş oynuyoruz. Arkadaşım Efe ile birlikte. O zaman uzatmadan geçelim. Ben şu şeyi alayım da. Sebzeyi. Dur şuradan döneyim.
Dana dana.
Ay danayı. Ananı uçtuk lan. Hemen. Hemen alalım. Şuradan geçelim. Emojinin yanına gidelim. Arkadaşlar danayı yükledikten sonra tekrardan görüşelim. Lan dur. Olmadı. Arkadaşlar bir dana bir sebze istediler. Ondan ben de sebze yükledim. Hemen geçelim. Gidelim. Durun arkadaşlar gidelim. Hemen şarkımızı açalım. Radyo D.
Köprüyü bitirdiğinde basayım mı?
Başlatayım. Hop.
He?
Hayır hayır. Arkadaşlar bu arada mal yanlış yaptık. Yanlış yaptık.
Böyle yapacağım böyle.
Dur dur. Dur dur. Arkadaşlar bu arada Ferhat Aydın da Aydın gibi basma. Arkadaşlar bu arada Ferhat Aydın da Etiket Tofaş videosu çekiyor. Onu da şey yapabilirsiniz.
Şimdi girersin yapıştırayım.
Kanalına abone olursunuz.
Geldim.
Olmak isterseniz olun. Çünkü Ferhat Aydın da güncellemelerden sonra falan çok güzel videolar çekiyor Etiket Tofaş'ta. Onu da isterseniz abone olabilirsiniz. Bilmiyorsanız. Bir de Car Parking Etiket Tofaş hiç bilmiyorsanız lütfen benim videomu izleyin çünkü Etiket Tofaş daha da güzel sarıyor. Oyunun adını istiyorsanız Etiket Tofaş aynen.
Eşyalar falan yükleyebiliyoruz.
Bir sürü arabalar var, motosikletler var 3 tane. Onlar var. Yani aynen.
CG falan var.
O yüzden yani istiyorsanız Etiket Tofaş yükleyebilirsiniz.
Ya da ikisini de oynayabilirsiniz tercihiniz.
Aynen. Aynen.
Car Parking ama arabanın modifiye olarak daha iyi.
Aynen. Daha iyi.
Ama buna sebze falan yükleyebiliyorsunuz.
Aynen. Bu açıdan da daha iyi.
Saman, domruk falan.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bizim şey söyleyemedim ya. Arkadaşlar linç, lütfen linç atmayın videoma. Yorumlarda bazılarını görüyorum. Hep linç atıyorsunuz. Biz burada emeğimizle bu videoyu yapıyoruz. Lütfen linç atmayın. Atarsanız yani kendinizin tercihi, evet.
Kendinizin tercihiniz.
Ama atmayın.
Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendi tercihiniz bu da yani. İsterseniz zaten atmayın ama atarsanız çok seviniriz. Bir de yaparsanız akşam saat cumartesi günü saat 9.30 10 gibi 10 gibi dede şeyine girip 10 kişilik şeye girip 12 12 olsun.
Dede.
12 kişiliğe girip birlikte oynarız. Siz de bu şeyde YouTube'da görmüş olursunuz. Böyle işte.
Ticari arabalarla olur. Normal otomobillerle olur.
Aynen. Böyle konvoy yaparız.
Jandarma trafik falan kornet de yapabiliriz.
Aynen şey yapabiliriz. Böyle bir güzel bir film çekebiliriz. Jandarma bir jandarma olur. Şöyle kornet yaparız bir tane.
Biri modifiyeli araba kaçan olur.
Aynen. 2-3 tane jandarma olur.
Dur ya.
Ama sen de.
Pardon, hesabı alabilir miyim?
Efe, benim yol yok.
Yok yok, ben ödeyeceğim.
Yola çık da öyle görünüyor.
%10 indirimim var.
Aa, bu sefer benden. Hem benim indirimim %20.
Ne oldu oğlum?
Lan.
Vakıfbank kredi kartları avantajlarıyla geliyor.
Yine ne oldu amına ya?
Bu hesap yüzleri güldürüyor.
Ben yoldan mı çıktım?
Şimdi Vakıfbank Reserve, Platinum Plus, Platinum Plus Metal ve Private kartlarla yapacağınız restoran
Sende şeyler var mı? Var. Var oğlum. Ya.
Hayır hayır.
harcamalarında %10, mevduatınız 2 milyon lira ve üzerinde ise %20 indirim sizi bekliyor.
Oğlum dur dur. Ben buradan gidiyoruz değil mi?
Siz de hemen Vakıfbank'la olun, ayrıcalıklar dünyasında yerinizi alın.
Hiçbir şey görünmedi. Tamam buradan.
Ayrıntılı bilgi vakıfkart.com.tr'de.
Arkadaşlar hızlıca gidelim.
Vakıfbank daima seninle.
Buradan Efe. Arkadaşlar harita gitti. Nasıl olduysa.
Yatırımın yolu Akbank'tan geçiyor.
Ama hızlıca...
Akbank Mobil'den hisse senedi hesabı aç.
Lan ben başka yoldan gidiyorum.
Ak Yatırım tarafından hazırlanan model portföyle yatırımlarına yön verirken halka arzlara katıl.
Ha. Nasıl?
Mobil'den hisse senedi kredisiyle işlemlerini rahatça gerçekleştir.
Senin git yandan git bak.
Git git, ben buradan gideceğim aynen.
Detaylar akbank.com'da.
Ha yandan git.
Arkadaşlar hızlıca gidelim.
Her annenin bir uğuru var.
Bir harita şaşırdı.
Şimdi No Frost derin dondurucular Anneler Günü'ne özel 2450 TL'den başlayan taksitlerle ve 7 yıl garantili.
Onları lan burasının yolu çok kötü. Arkadaşlar fren sesini duydunuz mu?
Uğur Derin Dondurucu.
Çok viraj çok şeydi.
Herif ben arabadan indim.
Lan bekle beni.
Türkiye'nin sağlam lastiği Lassa'dan
Burada beraber bitiririz.
Tamam.
sağlam yaz kampanyası. Tek seferde Lassa markalı 17 jant ve üzeri 4 lastik
Lan ben başka bir yere geldim. Tamam geldim.
Geldim geldim.
alımınıza Total Enerji istasyonlarında geçerli 1500 lira değerinde yakıt hediye.
Şurada zaten.
Detaylar lassa.com.tr'de.
Of gelmiş abi. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba.
Merhaba.
Getir büyükten tüm bilmeyenlere gelsin.
Arkadaşlar hemen koyalım. Bitirdik.
Manavımızın özenle seçtiği taptaze meyve sebzeler, özel
Hiçbir şey almıyoruz. He koyalım.
Sen hemen şuraya sok
hasat ürünler istediğin kiloda
Arkadaşlar bu arada
bitirelim.
Getir Büyük tek kapında.
Gel.
Fenerbahçe Beşiktaş maçı var bugün saat 7'de.
Yanıma gel. Söyledin mi?
Söylemedim bunu. Eğer söylediysem de bilmiyorum.
Arkana gel arkana.
Tatil Budur'da erken rezervasyon fırsatları başladı.
Tamam, söylediysem de gene bilmiyorum ama hangi takımlısınız?
Doğrusunu isterseniz tatil budur.
Lan? 48 AG 542.
Shell. Yolda da evdeki kadar temiz tuvalet arayan insanların Shell'i.
Nasıl 48 arkadaşlar.
Lan ben seni ikili mi sürdüm?
Kendininkine bak.
Ayakta başlar. Anneler Günü'ne özel ikinci ürüne %40 indirim Flo'da.
Tamam. Özel şirket plakası.
Birbirinden şık hediyelerle Anneler Günü heyecanını Flo'da yaşayın. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu
Kaç seninki?
48 AP 520.
olsun.
Arkadaşlar çek çek sen benim önüme çek çek.
Ha.
Petlas'tan yeni Prestij Spor.
Arkadaşlar
Koşullar değişse de performansı değişmez.
videoyu beğendiyseniz yine kanala abone olup like atmayı unutmayın söyledim ama
Petlas'tan yeni Ultra High Performans lastiği
AYBERK bizim
inşallah atarsınız.
Prestij Spor.
arabalar şey değiştirmiş.
Üstelik Bankkart ve Maksimum'a özel peşin fiyatına
Benimkine bak.
He.
Seninkiyle aynı olmuş benimki.
6 taksit fırsatıyla.
Ne?
Bak.
Havalar bir öyle bir böyle diye endişeleniyorsan, Pharmaton
Benimki kırmızı, seninki yeşil. Seninkiyle ikisine de aynı gelmiş.
Hı hı.
içeriğindeki D vitaminiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonunu destekler.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bu kadardı.
Ginseng G115 içeren Pharmaton'u kullananların %94'ü memnun.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Dur.